Hastaydım. Bayağı hastaydım. Hala hastayım. Video çekemiyorum. O yüzden bayağıdır affedin. Ya neyse. Bir göreve baktım sadece. Saat 10'da gel diyor sabah. Bir de arkadaşlar. Videoya eğer ki like atıp abone olursanız çok fazla, bir de bildirimleri açarsanız daha fazla dönerci videosu gelecek. Bir de bu videoya en az şöyle bir yazalım. Düşüneyim. Ya da bekle. Bu kadar değil. Şimdi like'ımız 30 like. Çünkü bir de az like atıyorsunuz, o yüzden dedim. Şuraya bir girelim. Hey sen burada dur. Hele vallahi kim? Favori ayım herkes biliyor birinci videodan. Siz hangi ayı seviyorsunuz yazın. Arkadaşım hangi ayı seviyor sizce? Gece ayısı. Ama benim sevdiğim ayı rapçi ayı. Ben de seviyorum zaten gece ayısını. İyi, gerçekten iyi bir seçim. Gitmeye hazırsın. Şu DJ Pierre'de en sevdiğiniz ayı sormak için geldim. Bir de bu ne? Bak. Sen ciddi misin ya? Benim en sevdiğim ayı rapçi ayı. Ben gece ayısını da seviyorum aslında. Neyse biraz arcade'de dolaşmak için geldim. Dermişim. Kovanda dolaşacağım tabii ki. Yok. Koca evde dolaşacağım. Çöle gittik. Koca eve çok gittik. Kovana da gittik. Az canımın gitmesini istemiyorum. Çünkü ben iyi oynayamıyorum birazcık. Ama elim alışık. 6-7 aydır oynuyorum. Yani 6-7 aydır kostümüm. Ben daha kazmayı yeni aldım ya. 6 canım var. Bekle, ben sandık almaya gelmiştim şuraya. Da şuradaki altını toplayayım. Zaten görmüşsünüzdür. 900 altınım var. 900 bilmem kaç. Bak. Yorumlara yazın lütfen.
Bir de benim 3. videoda söylemiştim ya. Ve Komandi Sirisi var biz diye bir şarkı. Burada öyle bir şarkı uydurmuş, şunu söyledim. Şunu söylemiştim ya. Şurada. Göremiyorsunuzdur. Bekle ya. Bekle. Tam burada. Ya neyse. Orada işte bir şarkı söylemiştim, o şarkı. Tamam. Gidelim. Ben amacım boss'a gitmek. Bir bu fareler çok saldırgan. Altının faydası çok. Arkadaşlar bu yüzden altınları toplamak önemli. Ama bunlardan bana ne? Heh işte. Gelin gelin. Gel şuraya. Şuradan toplayacağım şu canları. Öyle gideceğim. Şimdi gelin bakalım. Boss'u nasıl yendim? Birinci videoda gösterdim. Yapmadan yaptım. Tamam. Buradan geleceğim sandım değil mi? Saf sandı galiba bu beni arkadaşlar ya. Ben o kadar saf değilim. Temizledik. Güzelce temizledik. Boss'u oynadığım vakitler neyse. Zaten bir şey göstermek için geldim. Gireceğim. Hop. Çünkü göbek saldırısıyla girebiliyor muyuz? Neyse. Bir gel. Ay geldi. Tek hamlede öldürebilirim seni. Seni bekliyorum küçük ayı. Bu eve attığın ilk adımdan beri seni izliyorum. Çok şaşırmış görünüyorsun. Bilim adamı ya. Arkadaşın yap. Sana benden bahsetmeyi unuttu mu? Bana yaptığı onca şeyden sonra mı? Beni esasında beni dev zeki yaptı ama beni serbest bırakmadı. Ben onun en sevdiği, en büyük başarısıyım. Bana ne? Saklanmak için bodrum kapısını kilitlediğini mi düşündün? Yo. O bir tuzaktı ve sen tam içine düştün. Sen çok küçüksün küçük ve seni kolayca ezebilirim.
Tamam, öldü. Ya bana ne, bana ne, sana ne yapacağım sana mı soracağım, sana ne yapacağım sana mı soracağım? Anahtarı almayacağım. Anahtar dibinizde zaten görüyor musunuz değil mi? Orada. Şurada bir de arkadaşlar şuradaki sandığı almak için herkes profesörü tırmanmış olabilir bakın. Eline tırmanıyorsunuz. Kafasını kaşıyınca kafasına çıkıyorsunuz. Ama bunlara hiç gerek yok. Ben İsmail. Arkadaşlarım bana zaten hep İsmail der. Okulda. Sizce ben kaç yaşındayım? Cevabınızı merakla bekliyorum. Şuradan bir tırman, şuradan da tırman, şuradan da tırman. Heh. Buraya. Oradan buraya. Heh, işte böyle tırmanabilirsiniz. İkinci kutunun üstüne tırmanacaksınız. İşte. Bakın şimdi kullanacağım bunu, ne yapacağım? Nerede? Ya hemen büyüyeceğim ve kaçacağım. Ya büyüyemiyorum ki. Ya hemen büyüyünce kaçarsanız belki olur. Bir de bir şey deneyeceğim. Şunları bir tanesini getirip bota sokabilir miyim? Bu tadını geçirmiyor. Salak. Lan! Özür dilerim, özür dilerim, özür dilerim. Heh, gitti, gitti, gitti. Nerede? Yok. Profesöre tırmanmak derken. Bunu kastediyorum. Elini kaşıyınca üstüne çıkıyoruz. Bakın kafasının üstüne çıkıyoruz. Ya boynumda kaldım. Yardım et. Ve bekliyorsunuz. Hala bekliyoruz. Tam kafasını kaşıyınca elinin üstüne çıkıp kafasına çıkıyoruz. Oradan da artık ne yaparsanız yapın. Bilmiyorum.
Ya öyle büyüyorsunuz da öyle kalıyorsunuz. Nerede? Ya buraya geldi, bu gördüm onu. Allah Allah. Ya bu oyun bug'lı. Bu oyun bug'lı. Bu oyun bug'lı. Bu oyun bug'lı arkadaşlar. Tamam. Şimdi gidelim. Ve ben bu oyunu 200 altın yaptım. Şuradan altın toplamak için gidiyorum yukarı. Birazcık altın toplayıp videoyu bitireceğim. Ve şurada bir sandık var. Bakın şurada. Orada bir sandık var. Onu alabilecek miyim? Bir de onu deneyeceğim. Bir de bir şey diyeceğim. Burada böyle bir şekil var. Bu ne? Bu ne şekil yani? Bir çizgi filmde vardı ama çizgi film yani izlenecek gibi değil. İzlemeyin. Bir duyuru. Şuradaki bir de burada sos oyunu var. Arkadaşınızla gelip burada sos oynayabilirsiniz. Neyse. O ayıyı kurtarmayacağım. İstemiyorum. Çünkü zaten kurtardım. Üçüncü videodan tanıyorsunuzdur. Beni izleyen dostlarıma da teşekkür ederim. Bekle ya. Tamam. Şöyle çıkalım. Hop. Ya olmuyor ya. Bekle. Ayıyı almayacağım. Kurtarmayacağım onu. Ya. Az önceki talihsiz olaya gıcık oldum.
Ya bak deniyorum. Bak deniyorum. Olmazsa artık gıcık oldum. Yani o kadar gıcık oldum ki. Ya! Çıldıracağım. Arkadaşlar bir de like sayısını değiştirdim. Şu kadar like atın. 30 normal. O zaman dönerci videosu gelecek. Tamam. Ya yeter ama ya. Neyse arkadaşlar. Videomun sonuna geldik. Dermişim. Gelmedik tabii ki. Birazdan geleceğiz. Şuradaki altınların hepsini temizleyelim. 100 altın yapıp böyle gelelim. Bir de bir şey diyeceğim. Bu koca evin minyatürü. Bakın. Koca evde kendinizi bir büyük bir yerde halledebilirsiniz. Bir de bir şey diyeceğim. Bu bence bunu mobilyaların değişeceği zaman yapmışlar. Bu bebek ayıdan bana ne? Bebek ayı umursamıyorum. Ne yaparsa yapsın. Zaten bakın. 8'de 8. Bir tane sandığı aldım. Ve 6 canım var. Güzel, şuradan canlarımızı alalım. Her şeyi alalım. Şuradan alt kata ineceğim. Bunu ineceğim sandınız değil mi? Tabii ki hayır. Tamam arkadaşlar. Şimdi şuradaki... Tamam gel. Buradaki ayıyı bir kez daha kurtaracağım. Ninja Kaplumbağalar buradaydı. Evet. 3. bölüm izleyelim. Tamam. Güzel. Arkadaşlar benim adım... Merhaba küçüklerine. Beni de küçük diyor bana. Ne diyor oğlum? Kro bu kadar hiçbir şey, küçük bir şey görmedim diyor. Yapma ya. Ben gördüm mü oğlum?
Arkadaşlar bir sonraki videoda o sandığı alacağım ha. Ama nasıl alacağım? Onu planladım. Alabilirsem. Sonraki video olursa. Buraya minik ayı aldım da buraya minik ayıyla da girilmiyor. Denedim. Bir de Şika iki eliyle her şeyi tutuyor. Bir kazma bir de şey tutuyor. Anahtar tutuyor. Kazmam var. Arkadaşlar tam çık. Ayıyı kurtarıp videonun sonuna geleceğiz. Bir de şuradan 9 altın toplayıp gidelim. Toplayabilirsek. Blossom'u kurtardık. Hatta kurtarmıştık. Kurtarıp ben size gösteriyorum sadece. Bas. Bas git. Aa, sudayken öldü. Suya gelince öldü. Gel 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 gel. Gel seni suya götüreceğim gel. Ya çok güzel bir yer burası gel. Gel bak çok güzel bir yer burası gel. Gel bak çok güzel bir yer burası. <laughs> Çok güzel bir yer burası gel. Gel, gel, çok güzel çok güzel çok güzel. Çok güzel gel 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 çok güzel çok güzel. Çok güzel su çok güzel. Suya gelince arkadaşlar şey oluyor, ölüyor bunlar. İlerlesene oğlum. İlerlemiyor ha. Buradakileri böyle öldürebiliriz. 96, 97. 1000 altınım oldu şu an he. Kesin 1000 altınım oldu toplam. 999. Bir de bir şey daha göstereceğim. Ya. Geri dön, hemen geri dön. Hemen geri dön şimdi. Heh tamam. Ya oraya gidince orada bir yer var. Gökkuşağı bir yer var. Arkadaşlar yalan söylemiyorum. Gökkuşağı bir yer var. Orada Şika İngilizce konuşuyor. Tamam arkadaşlar videonun maalesef ki sonuna geldik. Like atıp abone olmayı, zil tuşunu açmayı unutmayın. Şuradaki altınları toplayıp gidelim.
Arkadaşlar. Bay bay. Eğer atmazsanız. Her an patla ya. Bilirim. Tamam arkadaşlar. Şakaydı. Şakaydı. Şuradan çıkabilir miyim? Ha tamam. Görüşürüz.